Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a Eyfer Kulesi'nin üstüne veya yüksek yerlere çıkmaya çalışacağız. Eğer böyle videoların, Roblox videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar, Roblox kapandı biliyorsunuz, ben de çakmasını indirdim. Bir şey olmaz değil mi? Neyse, özür dileriz. Ne? Ne özür dileriz? Bye. Evet. Ya Allah aşkına bu nasıl Roblox? Obez olmuşum. Neyse, şurada petler var görmüş olduğunuz gibi. Bakın Eyfer Kulesi şurada. Biz Eyfer Kulesi'ne değil şuna tırmanacağız. Neyse dur. Şuradan tırmanabiliyoruz mu? Buradan tırmanamıyoruz. O zaman buradan tırmanacağız. Tamam. Çıkalım hemen. Ben neredeyim? Şu an 203 metre çıktım. Atlıyorum. Yok bu değil. Hop. Hop. O 48 pet açabiliyoruz mu bununla 1 milyon? Yuh. Şu neymiş? Teleport. Burası girebiliyoruz mu? Yok, 100 kupa istiyor yani.
Alright, Noe, it's me and you, and we're gonna do this bike obby all by ourselves, okay?
Ya. Bak bu gerçek Roblox, benimki çakma Roblox işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte gelişeceğiz, gelişeceğiz. Yapacağız. Şuralarda bir bakayım. Yok. Bu neymiş? Bakalım. Aa, alabiliyoruz bunu. Aa, kanat aldım. Kanatlar sayesinde arkadaşlar yukarıya da hızlı çıkıyoruz. Bakalım. Daha hızlı çıkıyoruz herhalde şu anda. Kanadımız varken direkt uçsaydık adam. Pondi ta en yüksekten atladı. Neyse. Ya yalan yalan, inanmayın. Okey diyorsa yalandır. Şşt. Benim tipi nasıl? Göremiyorum ki. Ha şöyle mutluyum. İyi.
He. Roblox'taki gibi çıktıkça yavaşlıyoruz. Yani çünkü enerjimiz de yok şu anda. Şu anda 246 falan. Arkadaşlar ben bundan atlarsam pet alabilirim biliyorum. Boom. 265 geldi. Demiştim. Hemen bir tane pet açalım. Geliyor, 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 geliyor. Come on. Ya come on gelmesin Allah aşkına arkadaşlar ya. Bak bu gerçek. Bu gerçek Roblox. Ya ben niye bu reklamı izledim? Tamam. Ya biliyoruz. Tamam. Taktım peti. Şey soracağım. Biz çıkma hızını nereden arttırıyoruz yani bu pet? Daha hızlı para kazanmayı sağlıyor herhalde. Aa! Pet'i buldum ne işe yaradığını. Pet daha yüksek. Arkadaşlar. Pet'ten hızlı çıkmam gerekiyor çünkü o benim önümde, bakalım. Evet önümde. Yavaşladık iyice. Biz 200'de daha fazla gidiyorduk. Arkadaşlar. Bunda neden böyle oldu ki? Ben en üstte ne var merak ediyorum arkadaşlar, en üstte ne olduğunu. Ha biz daha neredeyiz bir bakayım. Eyfer Kulesi'ne. Biz daha buradayız.
Hızlı olmaya başladı bu. Bu hızlı olmaya başladı. Neden? Daha biraz durduğumuz için mi? Ben üstü merak ediyorum. Üst görünüyor buradan. Üst görünüyor. Dur biraz bekle. Aşağı bakamıyorum. Korkuyorum. Arkadaşlar. Neredeyim? 1074 metre çıkmışım. 1074 metre çıkmışım. Aşağıya bakamıyorum. Aşağıya bakamıyorum. Ay! Aşağısı bile görünmüyor. Bulutlarda yüksekteyiz. Neyse biz çıkalım arkadaşlar. Dur bir. Bir şey gelmiş.
101 Okey VIP'nin eski kullanıcıları. 101 Okey VIP'yi oynamayalı ne kadar oldu? Yakın zaman
Ya. Al. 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 Çok güzel. O kadar 1400 1500 metre çıktık. Sen de karşılık olarak 240 237 verme mesela, 500 ver. Bu arada çabuk yorulmaya başladık. Bu arada ben kız değilim. Bu neden pembeleşmeye başladı oyun? Şurada bir şey var. Tamam. Çok güzel. Şu çantada ne var? Bir şey yok. Ayarlar. Yok, ayarlara girmek. Neyse çıkalım. Bakın arkadaşlar. Bakın. Pomni nerede? Pomni benden yüksekte. Pomni atladı. Adamların nasıl kanatları var da böyle yükseğe çıkabiliyorlar. Neyse. Bekle. Bekle biraz. Aha, uçan balon. Uçan balondan yüksekteyiz. Oha. Oha. O adam o kimdi? Neyse. Aa, benim tipim görünüyor. Ben neden bu kadar şişeyim, neyse. Arkadaşlar biz gelelim.
Buradan atlayak mı? 366 veriyor.
101 Okey VIP'nin eski kullanıcıları 101 Okey VIP'yi oynamayalı ne kadar oldu?
Bence arkadaşlar atlayalım.
Yakın zaman.
Bence atlayalım arkadaşlar. Çok fazla oldu çünkü. Değil mi? Hazır mıyız? 3, 2, 1. Atladım arkadaşlar. Bunda pet alabiliriz kardeş. Dur 200'lüklerden alak. Oo, fast. Tamam, aç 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 aç. Come on. Hadi. Güzel bir şey. Come on. Kalan 600 ile de bir şey alabiliyoruz mu? Çarpı 100 var. Aha. Yes. No.
Cilt dalgalanır. Yeni Nivea Pürten sıkılaştırıcı ailesiyle 7 günde daha sıkı bir cilt.
Durun arkadaşlar, kanat alabiliyoruz mu bu parayla? Bekle, bir kanat almaya çalışacağım. Alıyoruz. Şunu alıyoruz. Şunu. Bunu. Biz mi alamıyoruz? Bunu alamıyoruz. Şunu epik dedik. Oy arkadaşlar, çok iyi oldu arkadaşlar. Yakınlaştırma yok, ben şöyle yapıyorum. Çok iyi olmadı mı? Bakalım bunda nasıl çıkacağız. Değil mi? Hop. Anam. Anam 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 anam. Biraz daha fazla iyi çıkmaya başladık bence. Bir bakayım aşağıya. Dur. Aşağıya bakayım. Çok iyi çıkıyoruz. Arkadaşlar çok iyi.
La vacca Saturno Saturnita.
Turnita benim en sevdim.
Ganganzelli Trulala. Raccuniculi Watermeloni. La vacca Saturno Saturnita. Ganganzelli Trulala. Raccuniculi Watermeloni. La vacca
Tamam şöyle.
Atla. Arkadaşlar bu yürümüyor. Hop. Bakın. Çok iyi. Ben bununla dünya şampiyonu olurum ama. Adama bakın 100 gün 100 kere çıktı ya. 2 saniyede 100 kere çıkıyor bu adam. Neyse. Arkadaşlar akşama bakayım mı? Oha. Bulutlardan yükseğe çıkmak üzereyiz. Arkadaşlar. Bulutlar burada. Diğer bulutlar neden burada? Çok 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 efsanevi bir durum yaşadım. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şöyle çıkalım. Yürgettiler ne demek? 1500 kilometre çıkmışım. Dur bir şey geldi. Kabul et. Bak. Bakın nasıl vuracağım. Arkadaşlar bakın nasıl vuracağım. Başka bir şey yok. Şöyle çıkalım arkadaşlar hemen. Başarıda bir şeyler var ama oraya da en yüksekte bir şey var kesin. Arkadaşlar. Oo, 1K veriyor arkadaşlar. Ben bunu alayım mı? Aldım gitti. Tamam. 1K'ya bir şey alabiliyoruz mu pet falan? Şuradan.
Bunu alamıyorum. Bu 4K.
See? I found another Easter egg level. If you run into a rotten piranha like this one, don't just leave. It's the best Easter egg for adventure. Don't be afraid of the piranha. It's rotten. It will decompose into billions of tons of meat and
Teyze oyun bu muydu yani? Oynuyoruz, al. Al 5x. Artık siz bana küçük geliyorsunuz kardeş. Obur timsah. <laughs> Arkadaşlar pet açak mı kalan parayla? Açak mı? Açak. Şu 200'den açak. Allah'ım inşallah en güzeli gelir. Açıyorum. Hop. Ya neden hep common geliyor ya? Come on. Ben de sana common derim. Aha mistik geldi. İlk defa mistik geldi. İlk defa mistik geldi. Bunu takmam gerekiyor. Tek. Dur. Tamam. Taktım. Tamam, artık nasıl çıkacağımı ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Bismillah. Bu ne? Yuh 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 yuh. Çok güzel. Ama çabuk yoruluruz böyle. Bak 3 tane hayvan yanımda dönüyor. Hayvan demek istediğim pet. Pet hayvan demek ya. Ondan. Yani sövdüm sanmayın. O yorulduk. Tam 800'de yorulduk. Gel. Ha. Neyse.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar annem 10 dakika sonra yemeğe dedi o. Videoda 10 dakika daha olacak. 10 dakika sonra yemek yemeye gidiyorum. Şöyle. Yani arkadaşlar. En fazlası şu anda bu oldu. Atlayayım mı? Zaten 831 var. Dur, bu yetmez. Bir 100 lazım bana şu anda. Tamam, bu olur. Atla. Culup. Kaç aldık? 2K. Arkadaşlar ben kendime bir kıyafet alacağım. Siz beni böyle görmeyin. Böyle görebilirsiniz herhalde.
The feeling, it feels so amazing. I'm the best. I'm better than everyone in the world at this game. You can't do this. Your mom can't do this. Your dad can't do this. Your whole entire family can't do this. It's just me and Messi at the top. Look at this. Look at the way.
Ne diyorsun? Dur. Beni böyle görebilirsiniz herhalde. Burada da Samet Parlak'a benzedim. Neyse. Biraz daha çıkalım hemen. Daha çıkalım hemen arkadaşlar. Tam yorulduğumda atlayacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yoruldum, atladım. Tamam. Bunlarla kendimize biraz pet alalım. Şunu istiyorum. Şunu, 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 şunu. Met. Hadi, hadi, hadi. Kral geliyor. Come on. Ben buna kral diyemem. Biraz daha. Zaten o bayağı bir paramız var. Oy! Destansı geldi. Aga destansıyı tak aga.
See? I found another Easter egg level. If you run into a rotten piranha like this one, don't just leave. It's the best Easter egg for adventure. Don't be afraid of the piranha. It's rotten.
Arkadaşlar. Kırıntı bile kalmasın. Kırıntı kalmasın, kırıntı. Çok belli yap.
Ya ben niye oynuyorum bunu? Neyse arkadaşlar. Hemen oyunumuza geri dönelim. Ben bunu kayıt aldım mı? Tamam. Direkt. Takaga. Çok güzel. Burada kumuanlara yer yok. Mert. Hadi. Hadi aga. Aa, come on. Come on. Gene come on. Bak. O en sondakinin geleceğine eminim. Epic. Takaga Ebi. Tamam. Arkadaşlar. Şöyle. Şu anda nasılız? Destansı, destansı. Destansı, destansı gizemliyiz. Yani böyle bir tane de kanat alak. Şuradan. Yok, bu 4K istiyor abi. Aga alamayız. Evet, şimdi nasıl çıkarız merak ediyorum. Oo, çok yavaş. Arkadaşlar sola bakın, bir çok yavaş. Şu anda oyundaki en yavaş olabilir miyiz? Yok, bir arkamdaki. Şöyle çıkarım ben. Tam 800'de atlayacağım. 802. Kendime bunda bir tane daha pet alınca arkadaşlar videoyu bitiririm. Aga. Öyle olmaz. Alıyorum. Hadi güzel bir şey. Come on. Dur bir köşede videonun sonunu yapalım. Hemen. Şu köşede yapabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dur, siz şuradasınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla videonun gelmesi ve daha fazla Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Durun. Nerede Rejgo? Bu ne?
Ya. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Roblox videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.